Evet arkadaşlar, merhabalar. Score Hero'da 29. bölüm nasıl oynanır? Biraz zor bir bölüm. Kahramanınızla gol atmanızı ve kahramanınızla asist yapmanızı istiyor. Bakın, ilk başta pas verdim sol tarafımdakine. Sol tarafımdakine en uzak köşedeki arkadaşımıza pas atıyoruz. Buradan kendi kahramanıma topu buluşturuyorum. Evet, biraz ters denk geldi ama golü atarız inşallah. Şu kahramanımızla golü atıyoruz. Kahramanımızla golü attık. Evet. Maçın devamında bizim 3-1 önümüze geçiyorlar. Bakalım.
Maker shaping up to score here perhaps.
Burada frikik çekmeniz isteniyor. 29. bölümde verilen görevler kahramanınızla gol atın ve kahramanınızla asist yapın. Burada frikikte kaleci köşeyi güzel kapattığı için gol atmanız biraz sıkıntı. Burada pas ile değerlendirme yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın.
Gets the shot in. Just look at that.
Aynen böyle.
What a goal.
Kahramanımla gol attım ve kahramanımla asist yapmış oldum arkadaşlar.
They'll be glad to hear the full-time whistle. Made the scoreline more respectable, but still disappointing result.
29. bölüm bu şekilde oynanıyor. 30. bölümle devam ediyoruz arkadaşlar.
Will the changes
Evet arkadaşlar, 30. bölümle devam ediyoruz. Kahramanına gole git. 25 yardtan fazla bir gol görevlerimiz var. 3 yıldız almak için. Bakalım neler yapabiliyoruz. Burada lütfen dikkat edin. Burada direkt kahramanımıza pas verdiğimiz zaman kahramanımızın önü çok dolu. Bakın, arkada bir tane boş arkadaşımız var. Hemen takım arkadaşımıza gönderiyoruz, boş olan arkadaşımıza. Burada kahramanımıza pası veriyoruz. Şimdi
Shoots. Oh, good save by the goalkeeper.
paralar ne işe yarıyor diye merak eden arkadaşlarımız, evet. Buradan 25 yardtan fazla bir mesafemiz var ama kaleci çok güzel kapatıyor. Çok güzel bir vuruş yapmamız lazım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kahramanımızla gole gittik ve 25 yardtan fazla mesafeden gol atmış olduk. 30. bölümü de bu şekilde tamamlıyoruz. 29 ve 30. bölümleri bu şekilde oynarsanız arkadaşlar 3 yıldızda tamamlayabilirsiniz. Videolarıma yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.